Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda logowms'te devir işlemi nasıl yapılır onu öğreneceğiz. ERP devri sonrası logowms'te de stokların ve adres tanımlarının yeni firmaya devredilmesi gerekiyor. Bunun için öncelikle ekrandan logowms bir nolu firmadaki stokları görelim. Merkez depomuzdaki stoklar. Devir işlemi için logowms klasöründe WMS Panel Settings adlı ayar uygulamamız var. Panel ayarlarını yaptığımız, servis ayarlarını yaptığımız uygulama. Bunun en sondaki tabı devir işlemlerini yapmamızı sağlıyor. Buraya eski firma no ve yeni firma no yazarak diğer alanlarda doldurarak devir işlemi yapıyoruz. Öncelikle yeni firmanın ERP'de açılmış, tanımlanmış olması gerekiyor. Yeni firmanın altında da depoların olması gerekiyor. Buraya eski firmamızı yazalım. Eski periyot numarası. Yedeklenecek yıl 2023. Bu ne işe yarıyor? Devir işlemi logowms'in tablolarının bir kısmını database'de temp olarak yedekliyor. Artı buna yıl ibaresi ekliyor. Yani yıl ve firma olarak yedek oluşturuyor. Buradaki girdiğimiz 2023 ya da yedeklenecek yılı bu yedeklenecek dosya ismi, tablo isminde kullanıyor. Yeni firma numaramızı giriyoruz. 002. 2 nolu firmamız şu an ERP'de tanımlı. Ama henüz stoğu yok. Şuradan stoğunu da görelim. Evet. 2 nolu firmanın yine 1 nolu periyoduna, dönemine devir işlemi yapacağız. Onun dışında tanımlamalardan adreslere de bakalım. Burada gördüğünüz gibi firma 1 nolu firmaya ve 0 nolu merkez depoya adresler tanımlı. Devir işleminden sonra tekrar kontrol edeceğiz. Devir işlemini başlattım. Devir işlemi başarılı ibaresini gördüğünüzde mesajını devir işlemi tamamlanmış demektir. Buradan hemen menüyü değiştirip adreslere tekrar gelelim. 2 nolu firmanın merkez deposuna adresler aktarılmış.
Buradan stokları kontrol edelim. Az önce bir nolu firmanın merkez deposunda stoklar vardı. Şu an stok yok. 2 nolu firmanın merkez deposuna bakalım. Stok yoktu. Stoklarımız 2 nolu firmanın merkez deposuna aktarılmış. Bir de veri tabanında az önce bahsettiğim yedek tablolar oluşturuluyor. Burada Planning, Planning Trans, Planning Voucher, Planning Voucher Trans, yani planlama fişi ve satırları, normal fişler ve satırları şeklinde 4 tane tablonun yedeği alınıyor. Girdiğimiz yıl değeri burada kullanılıyor. Logo WMS'te devir işlemi bu kadar. Yeni yılda ERP'de devir sonrası Logo WMS'te de devir işlemi yapmak gerekiyor. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz.